Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü dersimizde canlıların ortak özelliklerinden organizasyon, uyarılma ve hareketi anlatacağız. Arkadaşlar, canlıyı meydana getiren yapıların birbiriyle uyumlu çalışmasına biz organizasyon diyoruz. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Peki bir hücreli canlılar, yani tek hücreli canlılar kiminle organizasyon yapacak? Arkadaşlar, tek hücreli canlılar da canlıyı meydana getiren hücre zarı, hücre içerisindeki sitoplazma, sitoplazmadaki enzimler, bunların birbiriyle uyumlu çalışması. Ökaryot tek hücreli bir canlıysa organellerin, hücre zarının uyumlu çalışması, bu da bir organizasyon örneğidir. Diğer taraftan çok hücreli canlılarda ise hem hücrenin yapısını meydana getiren organel, çekirdek vesaire bunların birbiriyle uyumu, dokuların, organların ve sistemlerin birbiriyle uyumuna biz organizasyon diyoruz arkadaşlar. Canlıda iç dengenin, kararlı yapının devam edebilmesi için arkadaşlar organizasyonun iyi olması gerekir. Geçelim diğer bir kavrama, uyarılma. Canlılar içten ve dıştan gelen uyarılara karşı tepki verirler. Ancak canlıların içten ve dıştan gelen uyarılara tepkileri birbirinden farklı olabilir. Gereksinimler yani ihtiyaçlarına göre uyarıların bazıları olumlu, bazıları olumsuz olur. Buna göre de yaklaşma ya da uzaklaşma şeklinde uyarılara tepki verilebilir arkadaşlar. Evet, bir diğer kavramımız ise hareket. Canlıların hareket ettiği ile ilgili canlıların ortak özelliklerinden biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi canlılar neden hareket eder? Beslenme, kendilerini koruma, eş arama, bu tür davranışlar için hareket ederler. Arkadaşlar hareketi iki grupta inceleyeceğiz. Bir pasif hareket, iki aktif hareket. Pasif hareket arkadaşlar, konum değiştirmeden canlının bulunduğu yerdeki hareketine pasif hareket deriz. Pasif harekete örnek, bitkilerin yaptığı harekete biz pasif hareket diyebiliriz. Bitkilerde bir nasti hareketi var arkadaşlar. Nasti hareketi irkilme hareketidir. Konum değiştirmeden canlının bulunduğu ortamda meydana getirdiği bir harekettir arkadaşlar. Burada mesela küstüm otuna dokunduğunuzda yapraklarını kapatması, mesela sinek kapan bitkisi Bunun yapraklarını sineği yakalamak için ani bir şekilde kapatması nasti hareketine örnektir. Yine arkadaşlar bitkilerdeki bir diğer hareket ise tropizma hareketidir arkadaşlar. Tropizma hareketi ise yönelme hareketidir. Bakın nasti hareketi irkilme hareketi, tropizma ise yönelmedir. Evet, herkesin aklına hemen güneşe yönelme geldi. Evet, güneşe doğru ayçiçeğinin yönelmesi mesela. Işığa doğru yönelme. Arkadaşlar bitkilerdeki hareketler pasif harekettir. Pasif harekete hayvanlardan da örnek verebiliriz. Arkadaşlar denizlerde yaşayan süngerler ve sölenterler buradaki üyelerin bir. Evet, hayvanlardaki hayvanların tamamı aktif hareket eder diyemiyoruz. Bu örneklerden dolayı buna dikkat edelim. Şimdi bazı canlılarda da hareket organları vardır. Mesela amipte tek hücreli bir canlı, yalancı ayak dediğimiz sitoplazmik çıkıntılar vardır. Yine hücre zarının oluşturduğu çıkıntılardır. Zardan oluşur. Yine paramezyumda hareket yapısı sildir. Öglena'da kamçıdır. Evet, hareket yapıları da bu şekilde. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.